Şöyle yapalım. Şuraya alalım.
<laughs> Tamam.
Şöyle yüksek yere.
Hocam o zaman böyle gelelim. Hepimiz daha da rahat olsun.
Tabii. Şimdi öncelikle ben sorayım. Mesela bir kameralara karşı bir normal bakalım doğru nefes alıp veriyor mu? Yani şeydeki sushi'deki ustalığı nefeste de var mı?
<laughs> Var mı?
Ona bakalım. Bir bakalım.
Hadi bakalım.
Nefes al ver lütfen. Evet. Evet. Şimdi bakın. Şimdi ne yapıyor? Nefes alıp verirken özür dilerim. Şöyle çok hafif açacağım. Bir daha nefes alıp verir misin?
Biraz daha derin alır mısın nefesini? İyice görelim.
Evet. Bakın nefes alıp verirken sadece burası şişiyor.
Hı hı.
Şimdi bu doğru nefes değil. Niye? Çünkü hava aldığınız zaman,
Durun hocam, doğrusunu anlatmadan ben de bir alayım.
evet siz nefes alın.
<laughs>
Evet size bakalım. Evet. Bakın şimdi aradaki farka bakın. Nilüfer Hanım'ın burası şişiyor. Buna diyafram solunumu diyor. Bakın sen nefes al. Evet. Doğru değil. Şimdi o zaman önce doğru nefesi öğreteceğiz. Doğru nefes nasıl alınır, nasıl verilir bunu öğreteceğiz. Ama bundan önce size bir şey yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yani bizim içimizde iki tane sinir sistemi var. Bir tanesi bizi rahatlatan, böyle iç huzura doğru götüren. Bir tanesi de bizi savaştıran.
Hı hı. Hocam bir tık öne gelebilir misiniz?
Tabii ki gelebilirim.
Açımız daha düzelt.
Ben ortaya geçeyim, ikinize de anlatayım.
Tamam, tamam.
Yani bir tanesi de bizi savaşa hazırlayan sinir sistemi. Yani bizi strese yapan. Diyelim ki bir öğrenci sınava hazırlanıyor. Ya da bir sınava, mülakata girecek. Ne oluyor? Buradaki bu sinir sistemi bizi savaşa hazırlayan sinir sistemi ve bizi yoran sinir sistemi. Tabii ki gerekli bir sistem. Bir de bizi daha rahatlatan, uyuduğumuz zaman bağırsaklarımızın çalışmasını, beynimizin rahatlamasını çalışan sistem. Şimdi bu iki sistemi şimdi burada size bizzat göstereceğim.
Hı hı.
Şöyle yapacağız. Şimdi hep beraber şunu diyeceğim. Sizden ikinizden de rica ediyorum.
Hı hı.
Bir gözünüzü kapatır mısınız lütfen? Gözünüzü kapatın.
Hı hı.
Şimdi siz şu an akşam saat 2 civarında, gece saat 2 civarında evde kanepede oturuyorsunuz.
Hı hı.
Otururken bana cevap vermeden sadece benim dediklerimi dinleyin lütfen. Kanepede otururken şu an sizin balkonda bir tıkırtı sesleri geliyor. Bir o tıkırtı sesini dinler misiniz lütfen? Ben bir dönmem lazım, kusura bakmasın seyircilerimiz. Siz gözünüzü açmayın, onu düşünün. Şu an bakın sizin evinizde balkonda sanki bir şey var. Şimdi şunu fark ettiniz mi? Bakın oraya konsantre olduğunuz zaman, oradaki birisi var mı yok mu diye konsantre olduğunuz zaman ne oldu? Nefesiniz durdu.
Evet.
Nefesinizi kestiniz yani.
<laughs> Tuttum. Evet.
Nefesini tuttunuz, oraya tık oldunuz. Demek ki neymiş? Birincisi nefes alıp verirken, yani nefes egzersizleri yaparken bir sürü meditasyon yapan arkadaşlarımız ya da doğru nefes öğrettiğini işte televizyonlarda görüyoruz. Doğru nefes alırken nefesi Durduran bu yanlış arkadaşlar. Beyin solunumu durdurduğu anda beynin savaş merkezi, savaş sinir sistemi aktif olur. Demek ki durmayacak. Bu bir.
Bir panik atak hastalarında mesela en çok bunu görürüz hocam.
Aynen.
Nefesi kesilir ve acayip panik olur.
Aynen. İşte çok güzel yere geldiniz.
Aha.
Panik atağın sebebi bu. Yani nefesi kesiyor olmanız sizin bilakis sinir sisteminizi savaş, yani panik atakta zaten savaş olayı var.
Hı hı.
İkincisi ise siz mesela bir şeyle karşılaştınız. Diyelim ki bir arslanla karşılaştınız ya da bir köpekle karşılaştınız, yani ama böyle size saldıracak olan, ne yaparsınız?
Hı hı.
Nefes nefese ha ha yaparsın. Demek ki bu da olmaması lazım. Yüzeyel nefes de olmaması lazım.
Doğru.
Demek ki şimdi başlayacağız doğru nefese. Doğru nefes alırken kesinlikle nefesinizi başladığınız anda asla tutmayacaksınız ve hızlı yapmayacağız.
Hı hı.
Şimdi nefes alırken elimizi karnımıza koyacağız buraya. Evet.
Hı hı.
Şimdi derin bir şekilde burnumuzdan nefes almaya başlayacağız. Beraber ben bir tane yapıyorum sayaraktan. Bir.
Hı hı.
Hiç bu şekilde nefesi bakın, işte tutma dediğim buydu. Burada nefes tutturuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu nefesi asla tutmayacaksınız arkadaşlar. Nefesi aldıktan sonra direkt nefesi vermeye başlayacaksınız 8'e kadar. Ritim şu.
Hocam ağızdan mı burundan mı? Ben de...
Burundan alıp burundan vereceksiniz.
Hı hı, tamam.
Nefesi alırken ritim 4'e kadar sayacağım beraberce. Başlıyoruz. 1, 2, acele etmeden 3, 4, hiç tutmadan nefes veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki biraz daha çalışmamız gerekiyor. Henüz daha burayı şişiremiyoruz.
Hı hı.
Bunu niye yapacağız? Bakın bunun çok önemli bir etkisi var arkadaşlar. Bizim burada beynimizin arkasında bir bez var. İsmi hiç önemli değil. Ama merak edenler için böyle epifiz dedikleri bir bez var.
Hı hı.
Yani şey bezi, böyle 6. boyut hissi dedikleri. Ya da hadi meditasyon yapan insanlar niye rahatlamalarının sebebini onlara da anlatayım.
Hı hı. Kozalağa benzediği için de aslında yabancı adı da o yüzden kozalakla çağrıştırılıyor, evet.
Aynen. Aynen. Bunun sebebi epifiz bezinde bir tane hormon var. Bu hormonun en fazla bulunduğu yer aslında akciğer. Siz derin solunup alıp verdiğiniz zaman bu ne yapıyor? Bu beynin içerisindeki burayı aktive ediyor. Dolayısıyla kendinizi...
Merak ettim hocam, DMT hormonu mu?
Evet.
<laughs> Tamam.
Evet. Yani ismi dimetiltriptamin hormonu.
Hı hı.
Bu hormon işte insanların işte 6. boyuta geçiyoruz dedikleri hormon bu hormon, epifizdeki hormon.
Hı hı.
Tabii yani ben daha bilimsel konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Orada geçmeyeyim.
Hı hı.
Ama bu hormon var gerçekten. İnsanı hakikaten sükunete erdiriyor, rahatlatıyor. Bu hormon akciğer ancak derin nefes alıp diyaframla aşağıya doğru indirdiğiniz zaman salgılanıyor.
Hı hı.
Bunun haricinde serotonin dediğimiz hormon bu takdir şey yapıyor.
Hı hı. Mutluluk.
Bir de biliyorsunuz kansere en önemli sebeplerinden bir tanesi oksijen radikallerinin oluşuyor olması.
Hı hı.
Siz doğru nefes alıp vererekten O kansere, yani bu radikallerin oluşmasını engellemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hani çok iddialı konuşmak istemiyorum, kansere faydası vardır demiyorum ama en önemli rahatlatıcı yöntemlerden bir tanesi.
Hı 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 hı. Bir tanesi.
Evet.
Erdoğan'cığım çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ellerine sağlık yaptığın o harika çiğ köfteden suşiler için.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Biz yerimize geçebiliriz hocam eğer hani bu konuda anlatacağınız yoksa.
Tabii ki.
Çok önemli bir yerde kalmıştık hocam. Koa'nın kapak tedavisinde bir izleyicimiz de sormuştu.
Şimdi öncelikle hastamız dışarıda tabii medyadan oradan buradan duymuş. Sorarken KOAH'ta balon tedavisi diye sordu.
Hı hı. Evet, başka bir isim kullandı.
Şimdi başka bir isim kullandı. Böyle bir isim var. Şimdi arkadaşlar hastalarımızdan rica ediyorum. Bir ilaç ya da bir herhangi bir tedavi alacağınız zaman bunun devlet onayı var mı diye bir bakın. Ya da FDA dediğimiz Amerikan Gıda Enstitüsü'nün onayı var mı? Yani bunlar gerçekten uzun yıllarda hastalarda denenmiş, test edilmiş ve demişler ki bu tamam hastada ilaç olarak kullanılabilir demişler. Şimdi sizin balon dediğiniz o duyduğunuz şey FDA'den veyahut da devletten onay almış bir şey değil. Bizim burada konuştuğumuz bütün şey devlet tarafından onanmış, onaylanmış olan şey. Bunun adı balon değil, kapak tedavisi. Şimdi kapak tedavisi ne? Yani hastalarımızın merak ettiği, birçok hastanın merak ettiği şey şu. Şimdi akciğerimizde ne dedik? Akciğerimizin içerisinde sizin hava alıp verdiğiniz küçük küçük odacıklar var.
Hı hı.
Şimdi bakın bu odacıklardan bir tanesi şu, özellikle şu yeşil olan şişmiş vaziyette. Ve bunun içerisinde kendi kapağı var. Akciğerin burasında kapak oluşmuş, içeriye havayı alıyor, geriye vermiyor. Şimdi bizim yaptığımız tedavi şu. Bir tane de VTR'miz var. Onu da verebilirsek daha da iyi anlatacağım. Şu an VTR geldi, onu büyütebilirsek.
Hı hı.
Şimdi bizim yaptığımız öyle mi?
Gelecek şimdi ekrana hocam.
Peki ekrana gelene kadar o zaman o öncelikle o ekrana gelmesin, ben anlatayım buradan.
Hı hı.
Ya da geldi ekrana.
Tamam.
Bakın nefes borusunun içerisine giriyoruz. Bakın nefes borusunun içerisinde küçük küçük kapaklar yerleştiriyoruz. Görüyorsunuz bu
Hocam kalbe yerleştirilen stent gibi bir şey mi o?
stente benziyor ama stentten şu farkı var.
Hı hı.
Stent içerisinden kan akışına fırsat veriyor. Bu içeriye havayı almıyor, içerideki havayı dışarı veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bakın böylece ne oluyor? Akciğerin o bölgesindeki şişen alanı söndürmüş oluyoruz.
Hı hı.
VTR tekrar birazdan geçebilir ama bizim yaptığımız da şu. Bakın burada şu yeşil olanın olduğu yere bunun tam ağzına biz tam ters mekanizmayla kapak takıyoruz.
Hı hı.
Bakın bu kapağı taktığımız zaman şöyle yapayım.
Hı hı.
Ups. <laughs>
Bakın ne oldu? Bu kapak bu şeyi söndürdü. Bu söndüğü zaman ne oluyor? Bakın diğer şeyleriniz, akciğerdeki diğer nefes aldığınız yerler artık rahatlamaya başlıyor.
Rahatlayıp alan geliyor.
Dolayısıyla bu rahatlamadan dolayı da Koah hastalarının ciddi oranda yürüme mesafeleri, merdiven çıkma, günlük hayatlarını idare etme son derece değişiyor ve bu devlet tarafından da onay verilen, devletin ödeme kapsamına girmiş olan ve her tarafta onanmış resmi açık ameliyat diye.
Hocam bu bir açık ameliyat mı yoksa belli bir hani laparoskopik gibi bir şey mi?
Şimdi VTR bir daha gelsin. O VTR gelirken ben konuşayım.
Hı hı.
Hastalara ufak bir anestezi, yani çok ciddi olmayan hafif baygınlıkla, bakın nefes borusundan içeriye bir video kamerayla giriyoruz.
Hı hı.
Bu video kamerayla geliyoruz.
Hı hı.
Nefes borusunun ucundaki bu deminki o şişmiş olan yerin olduğu yerlere bu kapakları yerleştiriyoruz. Ve bu kapaklar yerleştikten sonra kapak içerideki balgamı, havayı dışarı veriyor.
Hı hı.
İçeriye hava girdirmediği için orası sönüyor. Elimizdeki sağlam en azından akciğer dokusu düzelmiş oluyor.
Hı hı. Peki hocam bu taktığınız kapaklar ömür boyu kalıyor mu? Değiştirmek gerekiyor mu?
Şimdi bu kapakların güzel tarafı şu.
Hı hı.
Bu kapakları biz istediğimiz zaman, diyelim ki hasta memnun kalmadı.
Hı hı.
Bir takım yan etkileri oldu. Hastayı hafiften tekrar bir sedatize edip, yani hafiften baygınlığa doğru getiriyoruz.
Hı hı.
Bunları tutup çıkartabiliyoruz. Dolayısıyla çıkartması, takması son derece kolay. Yaklaşık bir 15 dakika içerisinde takıyoruz.
Hı hı.
Bunun çıkartılması da yaklaşık bir 15 dakika sürüyor. Dolayısıyla hasta memnun olmadığı zaman bu kapakları rahat rahat çıkartıyoruz.
Peki hocam Koah hastalığı tedavi edilmezse solunum durması gibi Allah göstermesin ölümle karşılaşılan bir duruma kadar varabilir mi?
Şimdi benim şöyle bir prensibim var. Ben hastalarıma asla, ben doktorum. Bir doktor olaraktan ölüm kelimesi bizle çok bağdaşmıyor.
Tabii ki. Hı hı.
Yani o başka bir mercinin şeyi.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeceğim. Hani insanlar Koah olmuşsa
Yani hayati tehlikesi diyeyim o zaman hocam. Daha <laughs> kibarlaştırarak diyeyim.
şimdi bizim şu an tıp kitaplarımızda bu sene itibariyle Koah tanısında şöyle yazıyor.
Hı hı.
Koah tedavi edilebilir bir hastalık yazıyor.
Hı hı. Çok önemli bir şey.
Çünkü biz sizle ilk konuşmamızda bir telomerlerden bahsetmiştik. Sizin beyniniz inanırsa her şeyden kurtulabilirsiniz. Ama siz Koah kötü bir hastalık, işte öldürücü bir hastalık ya da kanser öldürücü bir hastalık diye düşünürseniz ölürsünüz.
Hı hı.
Ya da emekli olursanız, hayattan vazgeçerseniz ölürsünüz. Bunu kafanıza inanırsanız, ben düzeleceğim derseniz düzelirsiniz. Koah olmuş olanlara tavsiyem şu olur ama Koah olmayın. Yani önemli olan bizim için Koah olmayın. Koah olmamak için de tütün ürünlerinden uzak tutun. Tütün ürünlerinin yanına yaklaşmayın. Yani onun bulunduğu mahalleden geçmeyin. Ama Koah olmuşsanız da Eğer iyi bir tedavi alırsanız, yani bronkodilatatör dediğimiz bu nefes borusundaki daralmaları alan ilaçları alırsanız ne olur? Akciğerde daha az enfeksiyonlar olur.
Hı hı.
Daha az enfeksiyon olduğu için de buna bağlı gelişen bir takım komplikasyonlardan kurtulmuş olursunuz. Ki bunun en önemli komplikasyonu mesela Koah hastası iyi oksijenlenmediği için kemik erimeler olur.
Oo, oraya kadar gidiyor.
Yani kemik erimesi yapar.
Hı hı.
Kalp damarlarında tıkanmaya sebep olur. Beyinde inmelere sebep olur.
Hı hı.
Yani çünkü oradaki mekanizma oksijensiz kalmış olma mekanizması. Dolayısıyla Koah deyip sadece, çünkü siz havayla yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Vücudunuzda oksijen yoksa yaşamanın bir anlamı olmuyor, yaşayamazsınız. Ama hastalarımız şöyle düşünsünler. KOAH'ta en önemli şey, bir kere inanacaksınız. İkincisi de hastalarım bana en çok sorduğu şu soru var.
Hı hı.
Hocam siz bana her geldiğimde spor yap, spor yap deyip duruyorsunuz diyor.
Ben tam onu sormak için bekliyordum.
Soracak mıydınız? Buyurun tabii.
Evet, evet, çok iyi oldu yeri geldi.
Evet.
Yo yo, spor yapabilirler mi diye soracaktım. Çok güzel yeri geldi.
Şimdi yani benim zaten takatım yoktur. Ben iki adım adım atamıyorum. Yani yürüyemiyorum. Yani bir odadan bir odaya gidemiyorum. Lavaboya gidemiyorum. Sen bana spor yap diyorsun diyorlar.
Hı hı.
Şimdi nefes alıp verirken demin doğru nefesi gösterdik. Diyafram solunumu. Bir kere bunu mutlaka hayatınıza oturtturacaksınız. Yani daha sonra bu çekimi seyredebilirsiniz tekrar tekrar. İnternete bildiğim kadarıyla konuyor.
Hı hı, evet evet, YouTube kanalımızda var.
O doğru nefesi mutlaka bir kere hayatınıza oturtturun. Buradaki diyafram kası dediğimiz akciğerler aşağı inen, yani sizin akciğerlerinizin şişiyor olmasının sebebi aşağıdaki diyafram kasının aşağı doğru çekiyor olması. Bu kası güçlendireceksiniz. Bu bir. İkincisi de akciğerleri geren sadece akciğerimiz değil. Bakın burada kaslar var. Göğüs kaslarımız.
Hı hı.
Burada sternokloid dediğimiz bir kasımız var.
Boyun kası.
Bu kaslar. Dolayısıyla siz bu kasları güçlendirebilirseniz akciğerin açılıp kapanmasını daha kolaylaştırabilirsiniz.
Hı hı.
Bu bir. Bunun haricinde vücudumuzdaki kasların, onların çeşitleri var. Çok teknik yere girmeyeceğim. Ama daha dayanıklı kasları çalışır hale getirirsiniz. Şuradan bilirsiniz. Mesela spor yapıyorsunuz. İlk gün koştunuz, ne oluyor? Mesela hiç hayatınız boyunca koşmamışsınız. Bütün bacağınız ağrır.
Tabii. Kaç gün hatta, evet.
Aynen ağrır. Daha sonra yavaş yavaş o ağrılar geçer. Niye? Çünkü oradaki kas tipinin yapısı değişir.
Hı hı.
Kasın oksijeni kullanması değişir. Dolayısıyla bizim hastalarımızda, bakın Koah hastalarında tabii ki bunlar tedavi.
Koah hastasının ömrünü uzatacak en önemli tedavi rehabilitasyon dediğimiz tedavidir. Rehabilitasyon da spor tedavisidir. Mutlaka 3 adım, ertesi gün 4 adım, ertesi gün 5 adım.
Hı hı.
Sonra da
Kontrollü arttırarak aslında.
iyi bir merkeze gidip özellikle üst kaslarını geliştirmeleri gerekiyor.
Peki hocam, Koah ve astım için aslında ikisi için de yapıyorlar. Belli doğal yöntemler, mesela mağaralar var, Kaz Dağları Türkiye'de astım hastaları işte kimileri gidiyorlar veya işte başka böyle alanlar var. Gerçekten atmosferle alakası var mı bu hastalıkların veya iyileşmesine böyle yerlerin bir faydası oluyor mudur?
Şimdi şöyle, Kaz Dağları'na gittikleri zaman bahsettiğiniz mağara daha ziyade astımlar gidiyor bahsettiğiniz gibi.
Hı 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 hı.
Kaz Dağları'na da daha ziyade koahlar gidiyor. Oraya gittikleri zaman biraz oksijenin oranının yüksek olmasından dolayı tabii ki kısmen rahat ediyorlar.
Hı hı.
Ama bu hastalığın ilerlemesiyle ilgili ya da hastalığın tedavisine yönelik hiçbir faydası yoktur.
Hı hı.
Yani şu an koah tedavisinde bunları uzun uzun bilimsel araştırmaları özellikle buraya gelirken de tekrar okudum, baktım. Şu an koahta hiçbir bitkinin, hiçbir yani başka doğal tarifenin hiçbir şekilde faydası yoktur.
Doğal tarifi. Aha. Hı hı.
Yani şu an sadece yapabilecekleri spor yapmak, valv tedavisi ve bunun haricinde işte bahsettiğiniz mağarada şöyle bir şey var. Orada tuz miktarı fazla.
Hı hı.
Tuz fazla olunca şöyle, evet,
Himalaya tuzunu da sormuşlar Instagram'dan, yeri gelmişken ona da değinelim hocam.
aynen. Şimdi onun faydası şu. Hani arı soktuğu zaman kolumuz şişiyor dedik.
Hı hı.
Bunun şişmesinin sebebi vücudumuzda bu arının soktuğu yere histamin dediğimiz bir madde var.
Evet. Hı hı.
Hani kaşıntı ilacı olaraktan antihistaminik verirler.
Antihistaminik. Doğru.
İşte bu histamin artıyor.
Hı hı.
Bu histamin de bir madde salgılıyor vücudumuzda, bir hücre salgılıyor. Tuz bu hücrelerin az da olsa histamin salgılamasını engellemiş oluyor.
Engelliyor.
Ama bunlar hep o an için olan şeyler.
Hı hı.
O an tedavi, yani o mağaradan çıktıktan sonra zaten herkes de yapmıyor. Bir kısmında yapıyor.
Hı hı.
Yani kişiye yönelik tabii. Ama ondan sonra yine astımları devam ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ya ama astım tedavi edilebilir. Eğer fırsatımız, süremiz olursa astımı tedavi ettiğimizi söyleyeyim.
Bir karışımımız var hocam. Astımı aslında daha konforlu, daha rahat hale getiren herhalde. Mutlaka tek başına bir tedavi değildir ama ondan bize bahsedebilir misin?
Evet.
Neler kullanabilir astım hastaları doğal yola?
Tabii ki. Tabii ki tedavi.
Neye ihtiyacınız var hocam?
Şöyle yapalım.
Hemen isteyelim.
Şimdi yapabiliriz. Bir tane küçük bir bardak alabilir miyim? Var mı orada bir bardağımız?
Hı hı. Bardak alalım.
Hı hı.
Tamam.
Buyurun hocam.
Yeterli. Bir de kaşık alırsam.
Hı hı. Ne malzememiz var hocam?
Evet. Şunu da alayım. Şimdi bakın.
Bunun ne suyu acaba?
Nar suyu.
Nar suyu.
Evet, bu da zencefil.
Hı hı.
Şimdi her akşam yatmadan önce bir saat öncesinde az bir miktar nar suyu koyarsak.
Hı hı.
Bakın bu ölçüde. Onun aynı ölçüde de zencefil suyu koyarsak. Ama astım için konuşuyorum. İçerisine de az bir miktar, çok az bir miktar bal koyarsak ve bunları karıştırırsak şunu yapıyor.
Hı hı.
Şu faydası var. Bir kere zencefilin antioksidan ve nar suyunun antioksidan özelliği var. Bunu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunun haricinde şöyle bırakayım. Bunun haricinde demin anlattığım bu histamin salınması azaldığı için de dolayısıyla nefes borusunda çok ciddi rahatlamalara sebep oluyor. Üstelik tadı falan da çok güzel. Yani rahatlıkla içebilirler.
Hı hı.
Hem vücudu oksidasyonunu engellemiş oluyorlar.
Hı hı.
Oksijen zararlarından korunmuş oluyorlar. Hem de aynı zamanda nefes borularını açmış oluyorlar.
Evet. Hocam minicik bir araya gitmemiz gerekiyor.
Tabii ki.
Aradan hemen sonra biz tekrar buradayız.
Tabii ki.